Tabii hayvanları çok seviyorum. Bunlar var ya, bunlar canım benim ya. Kurban olurum onlara.
Var mı sizin beslediğiniz bir hayvan?
Benim iki tane vardı. Sonra onları sahiplendirdim konserlerimden dolayı.
Hı hı.
Çünkü çok yurt dışına gidiyoruz, sağa sola gidiyoruz. Onları sahiplendirmek zorunda kaldık. Ama sokak hayvanlarını çok seviyoruz. Tabii kontrol adı altında beslemek daha önemli bizim için.
Besliyor musunuz özellikle sokak hayvanlarını?
Ya sokak çok çok severim ben, beslerim tabii ki de. Her zaman gece yarısı şeye gitsem, bir restoranta gitsem, bir kebapçıya, bir çorbacıya çıkışta kesin onlara bir şey alırım.
Hı hı.
Seviyorum hayvanları ben, çok seviyorum. Köpekleri seviyorum çünkü köpeklerle büyüdüm ya.
Hemen siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz onu da soralım.
İyiyiz, nasıl olsun işte. Biraz turluyoruz şimdi. Bir hava alıyoruz, artık yaz geldi. Şimdi konserler var. 13 Temmuz'da şeydeyiz, Harbiye'deyiz.
Hı hı.
Harbiye için hazırlanıyoruz. Biraz yorucu geçiyor. O yüzden şimdi provalara daha başlamadık ama ilk etap bile yoruculuk. Şu an düşünmek, oturmak, kalemle çizmek bile yoruyor. Provalarda kim bilir nasıl olacağız belli değil. Harbiye için sabırsızız yani.
Farklı bir heyecan oluyor mu Harbiye için sizde?
Tabii şimdi ben Harbiye'de ilk defa konser yapacağım. Bir kere hayalimdi benim.
Hı hı.
İlk hayali tabii ki de bir sanatçının Bostancı Gösteri Merkezi Harbiye'dir zaten.
Evet.
Bostancı Gösteri Merkezi'nde iki tane konser yaptık. Şimdi Harbiye var. Harbiye tabii bizim için çok önemli, çok değerli. Oraya çok özel hazırlanacağız. Hiçbir konuk almayacağım oraya. Sahnenin devi olmak istiyorum.
Hı hı.
O gün çok özel sürprizlerim olacak. Çok farklı bir repertuarla, farklı bir koreografiyle ve farklı bir orkestra grubuyla, kendi orkestram olacak ama eklenecek bir kalabalık bir orkestra grubuyla çıkacağız oraya. Çok özel hazırlanıyoruz.
Sizin için böyle ama bazı sanatçılar da Harbiye için aynı şeyleri söylemiyor. Mahsun Kırmızıgül geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı. Harbiye artık eski Harbiye değil, parayı veren çıkıyor tarzında. Bazı sanatçılar bu görüşe katıldı, bazıları katılmadı. Siz neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Şimdi Mahsun abinin demiş olduğu kendine göre haklı payı olabilir tabii ki de ama şimdi benim için öyle değil.
Hı hı.
Çünkü ben Harbiye'de ilk defa çıkacağım. Hala o heyecanı yaşıyorum. Sonuçta Harbiye'ye vereceğiniz bir miktar ucuz bir miktar da değil.
Evet.
Sonuçta onu her sanatçı veremeyebilir. Sonuçta bu kadar borcun altına, yükün altına giriyorsunuz ki önemli olan demek ki bu bileti satabilecek mi? Demek ki bu bileti satabilecek ki bu sanatçı bu yükün altına giriyor. Harbiye'de konser vermek öyle her yiğidin harcı değildir. Ama Mahsun abi verdi ki. Keza kaç kere vermiştir bilmiyorum.
Evet.
Benim için ilk defa olacak. Orası her zaman bence vitrindir. Ama Mahsun abi dediği göre kendine göre de tabii haklılık payı var. Şimdi paraya verip benim param var, ben Harbiye'de konser yapacağım.
Evet.
Ama şu an Harbiye'de gün bulamıyorsunuz. <laughs> Öyle bir şey var.
Sizin de yeni bir parçanız çıktı.
Evet.
Aldılar hevesimi. Geri dönüşler nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Yaz şarkısı yaptık. Zaten Ekin Uzunlar klasiği şarkısı. 2-4. Güzel bir eser oldu. Halil Yılmaz müzikte, Timur Taşçı sözü yazdı. Emre Özbilen çekti. Toylan Kaya da aranjör yaptı. DMC Müzik'te yapımcımız Samsun Bey. Güzel bir şekilde ilerliyor. Şu an trendlerdeyiz. Yeni şarkımız. Asıl o değil. Asıl bundan sonra bir aşk şarkısı geliyor.
Belli mi tarih?
Harbiye günü çıkartacağım.
Hı hı.
Şimdiden ismini size söyleyeyim. İlk defa söylüyorum.
Tabii.
Saklımsın. Tamam mı? Çok önemli bir şarkı. Çok güzel bir şarkı. Ben de yeri de çok ayrı. Onu Harbiye'de söyleyeceğim.
Neden ayrı sizin için yeri?
Efendim?
Neden ayrı sizin için bu şarkının yeri?
Aşk aşk mevzuları diyelim ya.
Yazılmış birisine mi yazıldı yoksa?
Ya bu şarkıyı ben yazmadım ama birisine zaten yazılmış bir şarkı.
Hı hı.
Bu şarkı birinin kalbinde var. Onu baştan söyleyeyim. Onu da Harbiye günü güzel yapacağım.
Sizin kalbinizde birisi var mı? Onu da soralım.
Var tabii canım. Olmaz olur mu? Ben Instagram'a girdim görüyorsun zaten kalbimde kim olduğunu. O yüzden güzel gidiyor.
Nasıl gidiyor ilişki?
Sallantılı. Benim ilişkim nasıl biliyor musun? Yani İkinci Dünya Savaşı. Abi inanılmaz yani.
Neden öyle efendim? <chuckles>
Yani dışarıdan şöyle gözükmüyoruz, gözükmeyelim ha. El ele tutuşup böyle sahilde yürüyor, Bebek'te yürüyor. Böyle tık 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 değil abi. Biz var ya kaos. Karadeniz ilişkileri hep böyledir.
Evet.
Bağırmak, çağırmak, <laughs> inişler, çıkışlar. Ama nitekim finalde seviyorsun abi. Sevgi çok önemli bir şey. Tabii kavga dövüş yok ama sevgi bizim için çok önemli. O yüzden ama kavgada bir şey söyleyeyim mi size? Geçen gün bir tane adamı dinledim. Adam şöyle bir şey dedi. Eğer dedi ilişkinizde artık dedi bir konu için tartışma bittiyse o ilişki zaten bitmiş oluyor. Hala tartışma varsa ve hala bir şey anlatma, ispatlama varsa o ilişkinin hala sevgisini sürdüğünü gösterir.
Hı hı.
Ama artık bir şey için yorulmuşsa karşı taraf, susuyorsa artık her şeye, o ilişki bitmiştir. O yüzden canlı tutmak için bol bol tartışın arkadaşlar. Kavgasız, gürültüsüz aşk olmaz. <laughs>
Tartışmalarda alttan alan taraf siz mi oluyorsunuz genelde?
Tabii tabii. Ben susarım abi. Kadının kimyasında var abi. Konuştan cevap. Abi tamam hayatım. Bitti. Finalde tamam hayatım. Bu sefer de ne oluyor biliyor musun? Sen bana niye cevap vermiyorsun? <laughs>
Hanımcılık yanlarınız da var diyebilir miyiz o zaman?
Ben hem evcilim hem de hanımcıyım hem anacıyım. İnanılmaz bir adam. <laughs> Şöyle inanılmaz derken yani iyilik anlamında değil. Bu kadın yönünde her zaman kadın tarafını tutuyorum ben. Zaten anaya düşkün, anneyle büyümüş bir çocuğum. Kadın tarafı da olmalı. Çünkü erkek bir şeyi başaracaksa sonuçta böyle arka tarafında da bir background'ında bir kadın olmalı. O kadın da iyi seçmelisin. Sevgili diye değil, eline takıp alışveriş yaptığın, yemekler yediğin değil. Arkadaş, dost. Nasıl anneyle nasılsın, babayla nasılsın? İstediğini yapsan bile atsa atamaz, satsa satamaz. Değil mi? Bir şekilde çocuğum der sana ya da sen de ananı reddedemezsin, babanı reddedemezsin. O yüzden ilişkilerde de böyle olması gerekiyor. Birbirine sağlam. DÜŞTÜN MÜ? Tutacak, kaldıracak seni yerden. Ya böyle bir ilişki arıyoruz abi. Bizim Karadenizli kadınlarımız o yüzden çok kuvvetlidir, güçlüdür yani. Erkekler ondan başarılıdır.
Evlilik yakın mı?
Ya evlilik şu an düşünmüyoruz. Yani neden düşünmüyoruz?
Neden düşünmüyorsunuz?
Hiç öyle bir şey düşünmedim şu an. Yani belki seneye olabilir. Tabii ki düşünüyorsun. Evleneceğiz de. Evlenmem gerekiyor. Yani. Belli olmaz. Şimdi bunu evleneceğinden...
Aileden baskı geliyor mu evlenin diye?
He?
Aileden bir baskı geliyor mu?
Yok, tam tersi. Aile evlenmemi bile istemiyor.
Ne?
Şöyle yani evlenmemi istemiyor dedikleri şundan bahsediyorum. Yani şimdi zaman değil, biraz daha bekle.
Hı hı.
Tam tamamını oturt. Ondan sonra bir şekilde olacak. Evleneceğiz zaten. Sevdiğim kadın belli ortada. Ama bakarız ne olur. Şimdi bu röportaja veririz ama yarın öbür gün bir bakmışsın ki ayrılıyorsun.
Evet.
Şu an yolda yürüdün mü bile hayat her şeyi değiştirebiliyor. O yüzden Allah hepimize sağlık versin. Gerisi hallolur.
Ailenize göre peki zamanı nedir evliliğin zamanı?
Belli bir yaş mı belirlediler sizin için?
Şimdi mesela bana şey derlerdi, 35'ten sonra evlen. Mesela benim 2 senem var, 30 yaşındayım. Ama ona bak tabii ki de dinleyecek değiliz abi.
<chuckles>
Evlenecekse evleneceğiz. Sonuçta geldi yaşımız. Ama bilemem tabii. Aslında şu an daha çok konserleri düşünüyorum ya. Biraz daha işi düşünüyorum. Çünkü evlenelim, yarın evleniriz. Çok kolay. Nikah basıyorsun, alıyorsun hatunu, gidiyorsun eve.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. İleriki zamanında yatırımın var mı? İleride ya da kadına bakabilecek misin? Çocuklarına bakabilecek misin? İleriki zamanlarda garantin var mı? Bu çok önemli. O yüzden buna göre, buna odaklanacaksın. Sonra ben okeyim diyeceksin, o zaman evleneceksin.
Yazın nasıl bir konser takvimi var peki sizin için?
Vallahi çok yoğunuz.
Yoğun musunuz?
Sadece bu ay biraz durgun dediğimde 10 konserim var. Yani bu ay Haziran ayında. Haziran'dayız değil mi biz? Evet.
Haziran'da.
Temmuz'da doluyuz. Yazın zaten festivaller geliyor artık. O yüzden çok güzel konserlerimiz olacak. Full festival işleri oluyor. Biz genelde düğünler atıyoruz. Yaz festivalleri, düğünleri oluyor.
Hı hı.
Kışın da mekanlar oluyor. O yüzden baya baya festivallerimiz var ya. Mesela Trabzon'a bu sene 3 kez gideceğim. Kültür Yolu festivallerim var. Alternatif sahnede, büyük sahnede olacağız. 7 Temmuz'da oradayız. Ondan sonra 20'sinden sonra bir Arsin'de var. Sonra bir Trabzon'da var bir daha. Gidip geleceğiz bakalım, bir sürü yerlerde konserlerimiz var. Antalya var. Antalya'da zaten ilk 5 seri konserimizi attık, Kristal Otel konserlerini.
Hı hı.
Şimdi ikinci seri atacağız. Ya hepimizin işi olsun. Bütün sanatçı dostlarımın, abilerim, büyüklerimin işi olsun. Gerçekten hepimizin konserlere ihtiyacı var. Biliyorsunuz ki en ufak ülkenin en ufak politik durumları vesaire bir şey olduğunda ilk müziği vuruyor. Müziği vurduğu için ilk bizi vuruyor, bizim sektörü vuruyor. O yüzden pandemide çok zor durumlar geçirdik.
Hı hı.
Çalışmamız gerekiyor. Şu an genciz, kanımız kaynıyor. Şu an enerjimiz varken yapalım ki ileriki zamanda sefasını süreceğiz.
Peki.
Siz 9 yaşında kemençe çalmaya başladınız. Sizin çocuğunuz olursa ileride kaç yaşında öğretmeye başlarsınız?
Ben direkt çocuk mesela 5-6'da eline kemençeyi veririm yani direkt. Ufak ufak başlasın. Mesela Mustafa abi var, Mustafa Ceceli mesela Arın'a harika bir şekilde piyano öğretti. Yani ne kadar güzel piyano çalıyor. Ki onun orkestra şefi var Birkan Şener. Onun oğlu da mesela. Gördüm bunları. Çok hoşuma gidiyor. Yani baba da zaten babalar zaten yetenekli. Çocuklara da o gen geçmiş. O yüzden dolayı ben de oğlumun iyi bir iş oğlum olacağını da söylüyorum ama garantiyim ha.
<chuckles> İçinizde doğdu sanırım abi.
Belli yapacağız yani.
<chuckles>
<laughs> Yani olsun, oğlum da olsa kızım da olsa kızımı da müziğe vereceğim yani. Müzikle büyüsünler. Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Biz depresyona girdiğimiz zaman, psikolojimiz bozulduğu zaman, kendimizi kötü hissettiğimiz zaman tek sığınacağımız şey müzik var. Ve müzik olduğu zaman rahatlıyorsun abi. Her şeyi unutuyorsun.
Kemençe sesiyle uyutur musunuz çocuğunuzu bebekken?
Uyuturum tabii.
<chuckles>
Tabii uyuturum tabii. Uyutmaz olur muyum ya? Yana ninniler çalarım.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir detay alacak.